Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey oynayacağız. Ultra Car oyunu oynayacağız. Ultra Car, Ultimate Car oynayacağız. Hemen başlayalım. Şimdi bakın buradaki, bakın üstünde, bakın burada. Bakın buraya koyuyorum. İşte bu oyunu oynayacağız. Hemen başlayalım. Ultra Car Driving Simulator 2020 şu 2020'de çıkmış oyun. 2019'da yokmuş oyun. Gel baba, ne zaman çıktığını bilmiyorum oyunu. Arkadaşlar oyunun inşallah sesini kısırıyordur. Arkadaşlar sesi kısırabiliyor mu onu hiç bilmiyorum. İşte namına girdi. Arkadaşlar pardon da geldik arkadaşlar. Ayarlar. Arkadaşlar yine bu oyunun sesini kısmak yok. Tamam mı arkadaşlar? Oyunun sesi bunu yapıyorum. Para mı yetmiyor? Hadi bakalım oyuna girelim. Bak Freddy God yazıyor ya, en üsttekine basıp maça girebiliyorsunuz. Mecbur tabletin siz. Arkadaşlar basıyorum. Bastım arkadaşlar. Şu an araba 3. vitese geçti. 4 vites. Uf arkadaşlar. Bu oyunu oynamayı da unutmayın. Güzel oyun. Ama hiç böyle oynanamıyor. Başka hiç oynanamıyor. Ben böyle oynamasını çok kötü ya. Bakın arkadaşlar, bana içinden oynamayı adam oyunun. Uf! Gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar gördünüz mü? Az önce direğin oradan geçtim. Çok güzel. Bu oyunda da hareket yapabiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar şimdi sudan uçacağım. Uhu! Bu oyunda da para kazanıyorsunuz. Yapabilirim 200 istesem. Yapayım mı arkadaşlar? Sizin için yapacağım. Onu alacağım. Size onu da göstereceğim. Ben biliyorum da size göstereceğim. Bu araba 60 bin lira. Oyunda para kasırmak kolay değil. Zor. Oynaman lazım. Bir 10 dakikada ben bayağı bir para kasırıyor 10 dakikada güzel para. Bakın arkadaşlar.
Güzel kasılıyor oyunda da para. Bakın arkadaşlar 100. Bak şurada vites var. Onları da kaydırabiliyorum. Şu, bak şuradaki. Bakın buradaki şey tamir. Bakın arkadaşlar kamerayı şu an burası tamir. Biraz sonra 200'e basacağız. Kolay 200 yapmak. Onu tıklamazsam 203 baslama. 4 bas. Uf arkadaşlar çok pis gitti. Oyun çok güzel arkadaşlar. Oyunu yazarak da bulabilirsiniz. Ama bak yüklenemim bilmiyor. Şimdi telefonu şey yapmamız lazım. Yeni denememiz lazım. Yeni de oyunlar gidiyor. Kupa gidiyor. Benim eski hesabım mesela Brawl Stars'ta gitti. Onun içi de 8000 biliyorsunuz değil mi? Arkadaşlar çok çok güzel elmas vardı. Ben ilk defa görüyorum orayı. Arkadaşlar 4-10 dakika video olacak bu. Her gün bir atsanız 3 video atmaya çalışıyorum. Bugün video gelmeyebilir. Çünkü canlı ders var. Dersler var. Derslerde de ders olduğu için de ben şey yapım. Canlı ders 6'da bitecek bugün. Yarın da şey sabah atamayabilirim. Sabah 2'de gelebilir ama. Yarın 2'de gelecek video. Yarın saat 2'de gelecek. Yarın video 2'de gelecek. Veya 1'e gidersek gelemez. Veya onu 4'e tamamlayabiliriz. 4 yapacağım onu. 1'e gidersek onu şey yapabilirim ben. <clears throat> 4 video daha atarım. 4 video atarım. 4 daha atarsam. Unutmam da video atmaya devam et. Arkadaşlar niye çok kasıyor ya? Şurayı kesin arkadaşlar. Biraz daha inatlayalım. Heh, tamam. Hem burada yaptık. Uf, atladım. Arkadaşlar burası çok güzel. Elmas var kesin. Ama burada da elmas var. Arkadaşlar bu elmaslar çok güzel oluyor. Tenatör ya. Videoyu kapat diyen arkadaşlar. Tablette hani şeyi var. Oraya bas. Bakın şu elmas da şu elmas. Aynı.
Hadi bakalım artık havalimanına gidelim. Durun durun durun. Oyunu ben ezberlemeye çalışıyorum. Burası. Burası köy galiba. Köy burası. Aynen köy, anladım köy. Köyden sonra da burada şey var, havalimanı. Havalimanı nerede ben bilmiyorum. En son gittim, bir tane gittim burada havalimanı ama bilmiyorum başka nerede olduğunu. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun. Bizi tuşu aşağıda abone ol. Ona basın arkadaşlar. Abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi arkadaşlar beni 7 abone yapın veya 6. 5 aboneden sıkıldım ya, sıkıldım. Eskiden 1 aboneydim, şimdi 5. Ay arkadaşlar hadi like atmayı unutmayın. Like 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 üstüne böyle atlayın, tamam mı arkadaşlar? Like üstünü bitirin bitirin. Patlasın orası, gömsürün. Çok like isteyeceğim. Bu 100 izlenmeyecek. 100 izlenmese de daha çok izlenebilir. Mesela bir baksan 10 abone 10. Eğer ki 7 abonede çok güzel şeyler gelecek. Ama 10'da her gününe baksanız 10 video atacağım. 10 video atacağım. Bir saatte bir. 10'da aksam 10'da da atabilirim. Bir de 10 abone yaparsanız ben sizi gideceğim. Bayağı bir video atacağım. Bayağı bir video atacağım. Ama onda da 10 dakika sürebilir. Aa bakın arkadaşlar. Durun durun, geldik geldik havalimanına. Göstereyim durun. Aa, bakın arkadaşlar burası. Bakın arkadaşlar burası. Videoyu geri sarın bu da. Bakın arkadaşlar hani o uzun köprünün şey dümdüz ilerisi. Yok sağ. Sağsında burası. Ampinor yazıyor. Orası demek Ampinor demek şey demek. Havalimanı. Çok da İngilizcem yok, sallıyorum bazılarını. Bakın havalimanı yazıyor. Bakın arkadaşlar en beğendiğim yer neresi söyleyeyim mi? Su uçaklarının üstü. Uçakların üstünden atlıyorum ve çok para veriyor size. Lampa ne yok? Lampa. Bakın arkadaşlar çok güzel drift atıyoruz. Ve bize para veriyor. Bak internet drift. Arkadaşlar biz böyle de kasabilirsiniz.
Böyle bakın ne kadarlara gidersiniz siz. Pin yaparsınız metreyi biliyor musun? Elim yoruldu arkadaşlar. Şaka yapıyorum değil. 1000 yaptığında acaba ne gelecek? 800'de bir şey gelebilir. Bilmiyorum sonra. Şey moru biliyorum da bunu bilmiyorum. Uf, dur artık, dur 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 diyor yer. Kasaklara dönüyorum arkadaşlar. Elim şu anda çok acıyor. Elim yandı. Yandım gel bir. Arkadaşlar videonun sonuna gelince birazdan videonun 3000 lira bonus. Arkadaşlar şu anda 2000'i göstereceğim. 3000'i ya bar abi gösteremem 3000'i de. Çünkü bir yandan da tıklamak zor. Bakın tıklayabiliyor mu? Yok, tıklamıyor. Bu son arkadaşlarımız. Elim yoruldu. 4000. Bakalım ne kadar liramız var. Oo. Arkadaşlar çok paramız var. Ya tren diyor. Barık bekliyorum senden, tren diyor. Yanlışlıkla videoyu kapatacaktım. Sonra ya. Arkadaşlar. Ya bugün gelebilir, video gelemez galiba. Sadece bir tane video gelir. Veya iki tane video gelebilir. Çünkü saat 11. Bakın göstereyim. Bakın 11. 11:34 geçiyor. 33 34 oldu. Arkadaşlar onu gördünüz mü? Elmaslar acaba ne işe yarıyor? Elmaslar bir şey işe yarıyor. Yarıyor ya elmaslar arkadaşlar. Arkadaşlar direksiyon da var. Ya oyun ya. Arkadaşlar direksiyon da var. Bence direksiyon mu değil bu mu? Bir yazın. Bence şey öykü kullandığım daha iyi değil mi? Bence öyle. Bakın buradan da ayarlayabiliyorum. Oha drift. Kilometre 11 kilometre. Tam bu olsun mu? Bunu kullanan arkadaşlar bunu kullanabilir. Bakın şimdi böyle daha iyi. Bakın arkadaşlar sof.
Uf uf tamam. Arkadaşlar bunun fiyatı 600 bin lira araba. Bu arabayı almak çok pahalı biraz. Çok pahalı ya. 100 bin liraya alacaktım da 100 bin liraya şey biriktiremezdim. Anca elimden ilk başta hala arabada şey veriyor. Şey veriyor. Ne demiştim ben arkadaşlar? İlk de bir şeydi de neyse. İlk de Lambo veriyor. Lambo veriyor ilk. İlk de Lambo ile yapıyorsun. Sonra pro arabalar. Bu araba çok iyi ya. Hızı da çok iyi. En son 200 kaç basıyor? 203 basıyor bu araba. 230 falan basıyor bu araba. Bakın burada 220 falan yazıyor. Bakayım en zor şuradakiler. Bak bu 300 kilometre. 3000 versene oyun. O kadar yapıyoruz. Bak 250 kilometre. Ben yapamadım bu 200 kilometre. Arkadaşlar çok zor. Çok kasıyor ya. Yeni videoyu arkadaşlar, video bitti. Arkadaşlar sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Daha dünkü attığım videoya toplamda kaç like gelmiş? 0. Arkadaşlar ya. Dünkü attığım videoya toplamda kimse izlemiyor. Niye izlemiyorsunuz? Arkadaşlar bunu 5 kişi izlesin lütfen. 5 kişi izlesin. 5 kişi de abone olsun lütfen ya. Hadi görüşürüz. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.